Eskiden Hristiyan olan Doktor Fethi diyor ki, iyi bir estetik ve İskenderiye'deki Amiri Üniversite Hastanesi'nde kozmetoloji bölümünde çalışıyordum. Aynı zamanda Meryem Ana Kilisesi'nde papazdım. Bir gün hastanenin yanık bölümündeydim ve kum fabrikasındaki restoranın mutfağında bir yangın çıkmış, yaralılarla itfaiye gelmişti. Aralarında aşçı olan hastam ağır yaralıydı. Bedeni yüzde yüz yanmış, acıdan çığlıklar atıyordu. Tecrübelerimize göre yirmi dört saat içinde öleceğini biliyorduk. Her zamanki gibi ilk yardıma başladım. Vücudundaki yanıkları ağrı kesici vererek temizleyebildim. Hasta sakinleşip tedaviye başladığımda bana sessizce şöyle dedi. Durun doktor bey, ilaçlarınızı bana değil arkadaşlarıma kullanın. Ben Müslümanım. Orduda sağlık görevlisi olarak çalıştım. Yanıklara nasıl müdahale edileceğini biliyorum ve aslında birkaç saat içinde öleceğimi de biliyorum. Ne kendinizi yorun ne de ilaçlarınızı boşa harcayın. Acıyı hissettiğimde ağrı kesici almam benim için yeterli. Beni bırakın huzur içinde öleyim. Ölümden korkmuyor ve Kur'an okurken Allah'a kavuşmak istiyorum. Ve dediği gibi Kur'an okumaya başladı.
هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Ona her baktığımda tüylerim diken diken oluyordu. Doğrusu bu hastaya huzur ve güven veren Kur'an beni çok etkilemişti. Bir sabah onu yatağında göremedim. Etrafa bakıp göremeyince diğer hastalara sordum. Onlar da sessiz sessiz Kur'an okurken ruhunu Allah'a teslim ettiğini söylediler. Yatağına bakıp kafamda hayali canlandı ve şu sorular: Nasıl olur da ölümden korkmaz? Bunun sebebi İslam mı, Kur'an mı? Yoksa her ikisi de mi? Ölüm nedir? Huzur nedir? Huzurla Allah'a kavuşmak nedir? Peki yahu bu din? Okudukça artan sakinliği araştırmaya başladım bu kitabı. Araştırdıkça okudum, okudukça araştırdım ve anladım ki bu imkansız kitap ancak Allah'ın indirmesiyle imkan bulabilir. Aradan günler geçmiş ama bu adam aklımdan çıkmamıştı. Nitekim onun sayesinde selamet bulmuş ve Müslüman olmuştum. Yıllar sonra Kur'an'ı ve tefsirini okumuştum. Adamın dediklerini şimdi daha iyi anlıyordum. Ne zaman onu hatırlasam kendimi şöyle demekten alamıyordum. Allah'ım, ona merhamet et, onu bağışla, kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ.